Evet sevgili seyircilerimiz, bir ikincilik dosyasına daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu hafta alt sıraları ilgilendiren çok önemli karşılaşmalardan bir tanesi de Kayserispor Sebatspor maçıydı. Bu haftaki konuklarım Mustafa Topak aşağı köşede ve Akif Köse'de yukarı köşede. Gördüğünüz gibi az sonra kendilerine telefon bağlantısıyla bağlanacağız. Bildiğiniz gibi bu hafta maç çok heyecanlı ve çekişmeli geçti. Sebatspor'un deplasmanda aldığı büyük galibiyet sonucunda maç sonrası güzel olaylar yaşanırken maç sonrasında ise çirkin olaylar yaşandı. Evet, hep birlikte ilk önce maç öncesine gidelim. Ne dersiniz?
O Kayserili ne yapan ya? Hoş geldin.
Merhaba Sebatlı, nasılsın?
Hoş geldin.
İyisin değil mi?
İyidir ya, iyidir ha.
Şunu da al. Ruffles almışsın, sağ olasın ya.
Al Rafız. Çok çok afiyetle yiyin.
Ben de çiçek aldım.
Çok güzel.
Siklamen ha.
Siklamen abi. Evet.
2 güne bir sula. Siklamen. Çok iyidir ha.
Sıkle. Çok iyi abi, sağ olasın. Bu ne ya?
Çürümesin ha, iyi bak.
Evet sevgili seyirciler, her şey bu kadar da güzel başlamışken, iki tribün lideri arasında bir dostluk anlaşması imzalanmışken maç sonrası inanılmaz görüntüler çıktı. Yani ekrana yansıyacak. Hepsi bunların hepsini göstereceğiz. 2 dakika daha sabrettikten sonra hepsini yayınlayacağım gerçekten. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki maç öncesinde o kadar güzel dostluk mesajları verildi ki bir taraf diğerine çok lezzetli olan Ruffles'tan verdi. Diğeri ise ona karşılık dostluğun simgesi olan siklamen çiçeğinden hediye etti. Bu azımsanmayacak derecede iyi şeyler bunlar. Ama niçin böyle şeyler çıktı maç sonrasında? Tabii ki yenilmenin acısı tabii kötü oluyor. Bu maç özetini seyredelim o zaman. Ne yapalım? Maç özetini seyredelim. Evet. Şuraya yazayım. Tamam.
Alo, merhaba.
Onları seyrettikten sonra
Öncelikle bu programı hazırlamışlığınızdan ötüründen dolayı bağlanmadım.
o ne? Sayın Köse. Daha henüz bağlanmadık.
Ama bağlan.
Birazcık beklerseniz sizi de hatta alacağım. Azıcık sabredin. Evet sevgili izleyicilerimiz.
Ne bakıyorsun la?
Şimdi maç öncesini seyrettikten sonra şu anda o ne?
Alo. La 2 dakika bir sus ya. Abdullah abi şuna bir bak ya.
Mustafa abi bir saniye bekler misiniz? Alacağım. Birazdan hepinizi alacağım. Önce bir maçımızı seyredelim. Siz de didişmeyin birbirinize. Tamam. Tamam. Ruffles'ınızı da yediyseniz sorun yok. Evet sayın seyirciler. Şimdi olay maçın özet görüntülerini seyretmek üzerine Kayseri Atatürk Stadı'na gidiyoruz ve maçın ilk yarısı.
Atatürk standındayız. Kaleci oyuncu sakatlanıyor. Sağlık görevlisinin geldi ve çarpıcı ilginç bir pozisyon ilgileniyor sayın seyirciler. İlerlerden sert bir vuruş Sebatspor'dan oyuncu ve gol. Mükemmel bir gol atıyor uzaklardan. Sebatspor kalecisi Giovanni ayaklarının tabanıyla mükemmel bir kurtarış yaptı. Hakem topu verirken kayıyor ve kafasının üstüne doğru düşüyor. Sebatsporlu oyuncular hakemin başında. Çok klas hareketler ceza sahasında. Ceza sahasına gidiyor.
Gol. Mükemmel bir gol attı. Çok güzel klas hareketler ceza sahasına sokuluyor. Mükemmel bir vuruş ve top ağlarda mükemmel bir gol. Sebat Spor 2-0 öne geçiyor Kayserispor deplasmanında sayın seyirciler. Sebat Spor'un atağı kale uzaklardan çok sert bir vuruş. Top kalecini yanıltıyor. Birazcık da rüzgarın etkisiyle kuzeydoğudan esen rüzgar topu yanıltıyor. Akçaabat Sebat Sporlu kırmızı kart gördü. Ayaklı yere düşüyor. Taraftarlar düşürüyor. Yumruklarıyla beraber çok sert bir hareket olmuş. Uzaklardan bir sert vuruş ve mükemmel bir gol daha izliyoruz Sebat Spor'dan. Mükemmel bir gol atıyor. Kaleci yanılıyor, yanılıyor. Evet, bunlar da Kayserispor taraftarları isyan ediyor maça. Kayserispor taraftarı coştu. Oyuncular da coştu. Uzaklardan sert bir vuruş. Mükemmel bir gol oldu. 3-1 oldu sayın seyirciler. Görüyorsunuz 3 kişi zor zapt ediyor oyuncuyu. Mükemmellerden çok bir sert vuruş oldu. Ayaklarının arasından kaykıldı ve topu aldı. Mükemmel hareketler ceza sahasında, süper hareketler. Oraya çıkarıyor. Mükemmel bir kafa vuruşu ve Kayserispor Sebat Spor karşısında farkı 1'e indiriyor sayın seyirciler. Mükemmel bir sevinç.